ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde Dimensions komutunu kullanarak ekranımızdaki herhangi bir nesneye ölçü oku atayabiliyoruz. Annotate paneli altında bulunan Dimensions komutlarını çalıştırmadan önce bir takım ayarlara ihtiyaç duyuyoruz. Öncelikle onlardan bahsedelim. Dimensions başlığı altında şu alt tarafta bulunan ok işaretine bir kere tıkladığınızda Dimension Style Manager bölümü karşınıza geliyor. Buradaki Manager kullanmak suretiyle ekranınızda yeni stiller oluşturabilirsiniz. Bunlar bir standart ve ISO-25 olarak sistemde zaten kayıtlı olarak geliyor. Bunun haricinde bir standart oluşturmak isterseniz New butonuna basmanız yeterli. Burada yeni bir isim vereceksiniz. Herhangi birisini kopyalamak istiyorsanız standarttan veya ISO 25'ten Continue butonuna bastığınızda yeni kopyalama işlemi gerçekleşecek ve istediğiniz standardı Set to Current butonuna basmak suretiyle güncelleme yapmış oluyorsunuz. O standartla artık bundan sonra çalışmaya devam etmiş oluyorsunuz. Şu anda ön izlemede olan ISO 25 diyor ve güncel çizim stili de ISO 25 olarak tanımlanmış. Burada Modify butonuna bastığımızda panelle alakalı ayarları görebiliyoruz. Lines and Arrows bölümünde ok işareti ve ölçü çizgisi ile alakalı ayarları değiştirebiliyoruz. Color kısmından herhangi bir rengi seçtiğimizde bakın şurada görmüş olduğunuz ölçü okunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Alt taraftan bu çizginin kalınlığı ne kadar olacak? Aradaki mesafe ne kadar olacak? Burası varsayılan 3.75'tir. Alt taraftaki baskılama bölümünde buradaki herhangi bir çizgiyi kaldırabilirsiniz. Bir süpürme işlemi yapabilirsiniz diyelim. Herhangi bir çizgiyi görmek istemiyorsunuz. Sadece tek yönlü bir ölçülendirme olmasını isteyebilirsiniz. O zaman bunlardan bir tanesini devre dışı bırakabilirsiniz veya ikisini aynı anda devre dışı bırakabilirsiniz. Alt tarafta Extension Lines'ta da şurada görmüş olduğunuz çizgilerden bahsediliyor. Ölçü uzantısı çizgileri. Bunlar da yine farklı renklerde boyanabilir. Çizgi kalınlığını diğer çizgilerle karışmaması için değiştirebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz ölçü mesafeleri var. Offset'te origin var. Mesela bu tutuş noktasından itibaren ne kadar ötede olacağını gösteren bir ayar. Bunu sıfır yaparsanız nokta yakalama işlemlerinde çok daha rahat yakalama yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir yapalım. Bakın şurada bir açılma söz konusu. Siz parçanın tam köşesini yakalamak isterken yanlışlıkla uç noktaları da yakalayabilirsiniz.
Eğer sizin için bir mahsur yoksa buraya 0 yapmakta fayda var. Alt tarafta yine bu extension lines'ları da süpür diyerek çizgileri kaldırabilirsiniz. Devamında ölçü okları ile alakalı bir takım ayarlar var. Buradan istediğiniz bir çizgi modelini seçebilirsiniz. Örneğin nokta kullanabilirsiniz veya kapalı bir ok kullanabilirsiniz. Açık ok, çeşitli modeller var. Bunlardan ihtiyacınız olanı kendinize göre değiştirebilirsiniz. Alt tarafta leader'lar olacak. Bunlar da açıklama okları. Onların da ayarlarını istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Arrow size'dan da bu okların büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Daha büyük ok istiyor olabilirsiniz. 5 yazabiliriz veya da standart olarak 2.5'i bırakırız. Alt tarafta da daireler için bir merkezleme imi mevcut. Bu şu şekilde bir daireyi ölçülendirdiğinizde tam orta noktasına artı şeklinde bir mark, bir im koyabilir. Ölçüsü de 2,5 olabilir veya çizgi isteyebilirsiniz bir ölçülendirmede ya da ben hiçbir şekilde istemiyorum deyip bunu kaldırabilirsiniz. Devam edelim. Üst tarafta text bölümü var. Burada da ölçülendirme oku üzerindeki yazıların ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Burada daha önceden bilgisayarımızda, daha doğrusu ZWCAD içerisinde tanımlanmış bir style olması gerekiyor. Bu text style bölümünde gördüğümüz bir konu. Buradan oluşturduğunuz bir stili buradan birden fazla stil tanımlamış olabilirsiniz. Ölçüler, taramalarda vesairelerde kullanacak farklı farklı yazı stilleriniz olabilir. Onları buradan seçebilirsiniz. Bu tabii ki fontu da değiştiriyor. Devamında yazının rengini buradan değiştirebilirsiniz. Yazının dolgu rengini de değiştirme şansına sahipsiniz. Bakın arka tarafını bir katman halinde gösteriyor. Şu şekilde ya da hiçbiri olmasın diyebilirsiniz. Yazı yüksekliğini buradan ayarlayabilirsiniz. Şurada frame seçeneğiyle beraber çizginin, yazının etrafını bir çerçeve içerisine alabilirsiniz. Yazının bulunduğu noktanın konumunu değiştirebilirsiniz. Mesela merkezine alabilirsiniz çizginin veya üzerine alabilirsiniz veya dışına alabilirsiniz. Bu tabii çizginin şekline göre değişiklik gösteriyor. Biz bunu üzerinde şeklinde seçebiliyoruz. İsterseniz horizontal olarak yatayda hizalayabilirsiniz. Bir yana yaslı olabilir, sağa sola veya üst çizgiye yaslı şeklinde gösterebiliyorsunuz. Alt tarafta da ölçü çizgisinden ne kadar uzakta olacak yazı onu belirleyebilirsiniz. Burada mesela bir yazıp Şöyle başka bir yere tıkladığımda yazının birazcık daha uzaklaştığını görebiliyorsunuz. Yazı hizalamasında da yine 3 tane standardımız var. Bunlar yatay olabilir. Yazılar her zaman yatayda kalır veya ölçü çizgisine hizalı olabilir veya da ISO standartlarının gerektirdiği şekilde olabilir. Hangisini istiyorsanız aktif halde bırakabilirsiniz. Fit kısmında uydur bölümünde en çok kullanacağımız scale bölümü. Şuradan herhangi bir ölçek belirleyebilirsiniz. Mesela buradaki değerler ne olursa olsun kalsın. Mesela 3 katı olsun girmiş olduğum değerlerini tamam deyip OK'ye basıp tekrar ölçülendirmeye girdiğinizde aynı değerler 3 katına çıkartılarak ölçülendirilir. Modify'a girip bunu 1 yaptığımızda bakın 1/1 ölçeğinde ekranımızda göreceksiniz. Devam edelim Modify panelinden. Primary Units bölümünde birimlerle alakalı ayarlar mevcut. Buradan Unit Format'tan derece olarak veya bilimsel, mühendislik gibi veya mimari gibi ondalık gibi değerleri seçebilirsiniz. Biz burada ondalıklı değerleri seçtik. Sıfırdan sonra kaç tane virgül kullanılacağını burada biz ifade ediyoruz. İsterseniz bunu tek sıfır olarak da gösterebilirsiniz. Veya sıfırdan sonra iki tane basamak daha olsun. Özür dilerim, virgülden sonra iki basamak daha olsun. Virgülü isterseniz nokta, isterseniz boşluk, isterseniz virgül olarak tanımlayabilirsiniz. Gibi değerler var. İsterseniz ön ek ve son ek de kullanabilirsiniz. Her ölçünün başına bir yazı yazılsın veya hep yazıların sonuna milimetre yazılsın gibi bir takım şeyler de ekleyebiliyorsunuz. Buradan özellikler ekleyebiliyorsunuz. Devamında şurada açılar içinde yine derece mi, grad mı, radyan mı olacak, bunlara karar verebiliyorsunuz. Virgülden sonra da kaç sıfır, kaç basamak olacağını gösterebiliyorsunuz. Devamında önemli olarak Alternate Units'e devam edelim. Bu da yine ikinci ekrandaki bir sonraki birimler için kullanacağımız bir alan. Toleranslarda eğer kullanmak isterseniz simetrik ve artı eksi, yani düşey olarak değerler girebiliyorsunuz. Şimdi mesela şurada simetrikte toleransınız artı eksi şeklinde olabiliyorken burada üst 0, alt taraf eksi 5 gibi olabilir veya üst taraf artı 7, alt taraf artı 8 veya eksi 8 olabilir. Bu şekilde birimler belirleyebilirsiniz veya da bütün ölçüleri limit verebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki 20 ile 21 arasında şeklindeki ayarlarınızı buradan, tolerans ayarlarınızı buradan değiştirebilirsiniz. Mesela işte burada üst değer, alt değer, ölçek yüksekliği gibi değerleriniz de mevcut. Buradaki düşeydeki pozisyonunuzu da üstte, ortada gibi tercih edebiliyorsunuz. Diğer öğelerde de Yay ölçü özelliklerindeki ölçülendirmeler için yazının nerede olacağını vesaire gibi açılarda belirleyebiliyorsunuz. Alt tarafta daha önemli bir özellik de Jog Angle, kırılmış ölçülendirme kullanırken çizginin kaç derecelik açıyla kırılması gerektiğini buradan belirleyebiliyorsunuz. Bu tür ayarları yaptıktan sonra OK ve Close yaptığımızda artık ayarlarımız bu hale gelmiş olacak, istediğimiz şekle gelmiş olacaktır. Dim Style bölümüne Annotate paneli içerisinde Dimensions başlığı altından şurada görmüş olduğunuz ok işaretine basarak ulaşabiliyorsunuz. Herhangi birini güncellemek isterseniz, güncel hale getirmek isterseniz seçip sadece Set to Current yapmanız yeterli. Butona bastıktan sonra artık yeni standartla ölçülendirme işlemlerinize devam edebileceksiniz. Bu dersimizde ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde Dim Style nedir, ölçülendirme ayarları nasıl yapılır, bunlardan bahsettik. Daha sonraki derslerimde sırasıyla ölçülendirme işlemlerini göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.